Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz aylarının en sıcak günleri yaşanırken vatandaşlar serin tutan kıyafetler arasında şalvara yöneldi. Şalvar hem serin tutan kumaşlardan yapıldığı için hem de geniş yapısından dolayı insanların yaz aylarında kavurucu sıcaklarda ilgisini çekiyor.
Tabii ki çalışırken, rahat ederken, otururken, kalkarken şavralın rahatlığını pantolon vermez.
Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan terziler şalvar üretimini artırdı.
Geniş talaş şeklinde giyildiği için şavral rahat olur.
Sipariş üzerine şalvar üretimi yapan terziler vatandaşlardan gelen yoğun talebi karşılamaya çalışıyor.
Serin ince kumaşları vardır. Onlardan yaptığımız zaman serin tutar. 60 yıldan beri bu mesleğin içindeyim ben. Hep yaşadığım müddetçe de rağbet artıyor şavrala. Talep genellikle gençler tarafında milli kıyafetimiz olduğu için rağbet fazla oluyor.
Kalitesine göre fiyatında değişiklik olan şalvarlar en yüksek 1500 TL'ye kadar satılıyor.
Yaz sezonlarında da sezonumuzdur. Daha çok fazla rağbet oluyor. Şavral 225 liradan tut da günün hükmüne göre 1500 TL'ye kadar vardır.